Efendim, orman yangınları sonrası afet bölgesinde kullanılan bazı ürünlerin fiyatlarına fahiş zamlar yapıldı. O ürünler arasında internette yanığa iyi geldiği iddia edilen ama ilaç olmayan kremler de var. Eczanelerdeki ilaçlarda ise fiyat artışı kesinlikle söz konusu değil. Eczacılar internetten satılan ve ilaç gibi lanse edilen ürünlere dikkat edilmesi gerektiğini belirtiyor.
İlacın herhangi bir eczanede fiyatının bir fırsatçı şeklinde eczanelerde satılması bir kere mümkün değil.
Yani ilaçlar tüm eczanelerde aynı fiyattan satılıyor. Tepkilere sebep olan fahiş fiyat artışı internetten ilaç gibi satılan ürünlerde görülüyor.
Sosyal medyada bazı markette ilaç gibi lanse edilen ürünlerin ilaç olmadığı, Sağlık Bakanlığı ruhsatlı olmadıkları ve bu ürünlerin ilaç gibi haberinin yapılması biz eczacılık camiasını ve bütün eczacıları çok üzdü.
Orman yangınları sonrası ortaya bazı fırsatçılar çıkmış, yangın tüpü, ısıya dayanıklı eldiven ve benzeri ürünlerin fiyatı çok artmıştı. Ancak bunlar arasında yanık ilaçlarının da bulunduğu iddiasına tepkili eczacılar.
Diyorum. Sağlık Bakanlığı'nın kontrol ve denetiminde olan bir yara yanık merheminin fiyatının artması mümkün olabilir mi?
Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Genel Sekreteri Mehmet Aydoğan yangın bölgelerinde bu ilaçların ücretsiz dağıtıldığını söyledi.
Yara merhemleri, yanık merhemleri, göz damlaları, aklınıza gelebilecek ilaç dediğimiz ürünler tamam için seyyar eczaneler kurduk. Ve halka bunları ücretsiz olarak dağıtıyoruz ve bunları finansını bizler sağladık.
Türk Eczacıları Birliği de yaptığı açıklamada yıllardır fırsatçılarla mücadele ettiklerini, ilaçlarda fiyat artışının söz konusu olamayacağını belirtti. İhtiyaç doğrultusunda yangın bölgesine verilen tıbbi malzeme ve ilaç desteğinin süreceğini vurguladı.